Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile iki bin yirmi birde e, Fenerbahçe takımımıza bir ikon alacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üç gün önce Fenerbahçe takımını kurmuştum e, ve şimdi de takımımıza bir tane Fenerbahçeli ikon alacağız arkadaşlar. E, hemen şöyle ikonlara gelelim. Aslında takım olarak Fenerbahçe demiyor ama <clears throat> Fenerbahçe'de oynadı yani. Hemen ikonlar listesine gelelim. Şuradan e, defans oyuncularına geçelim arkadaşlar. E, alacağımız oyuncu defans oyuncusun, e, defanstan değil arkadaşlar. Hemen şöyle Roberto Carlos'u gösteriyorum. İkon puanlarım tamamlandığında Roberto Carlos'u da alacağım arkadaşlar. Yani sekiz yüz puan olunca K K G'sini tamamladıktan sonra Roberto Carlos'u da alacağız arkadaşlar. Tabi böyle bir yani dört beş hafta sonra falan anca alırız diye düşünüyorum. Ee, hemen tekrar ikonlar listesine geliyorum. Şöyle orta saha oyuncuları ve N R bölümünden şöyle J J Okocha'yı alacağız arkadaşlar. Fenerbahçe'de oynadı ve sevdiğim de bir futbolcu. Burada bu oyuncuları kullandım arkadaşlar. Gönder diyorum, onayla diyorum ve iki yüz boost da alacağız tabii ki bu K K G'nin karşılığında. Şöyle bastım ben birkaç kez ama evet geldi şimdi. Ee, yani fazla bir şey yok ama yine de iyi özellikler var mı bilmiyorum ama yirmi reaksiyon verdi. İşe yaramaz. Hemen şöyle beş yüz on puanımız var arkadaşlar. Şurada yazıya da bakalım. Tarihteki en iyi Afrikalı futbolculardan biri olarak görünen J J Okocha güçlü ve becerikli bir ofansif orta saha oyuncusuydu. Okocha muazzam te-, e, muazzam tekniği, hızlı driblingi ve gol gücüyle neredeyse otuz yıl boyunca dünyanın dört bir yanından taraftarlar, yanındaki taraftarları heyecanlandırdı. Yani neredeyse otuz yıl arkadaşlar ama seksen üç biraz düşük kalmış. beş yüz ikon puanını veriyorum. Ve Okocha'yı alıyoruz arkadaşlar. Okocha'yı yükseltebiliriz yani. Şöyle parladığı anda bastım. Ve Okocha müthiş bir şekilde geldi. Şöyle S S'imizi de alalım. Devam diyorum. Ve bu arada ha, e, ikonik düzey üç olduk arkadaşlar. Bir an saat on bir on oldu sandım. E, şöyle ikonlar listesinden çıkıp bir de önemli aşamalardaki durumumu göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Toplamda iki bin altı yüz ikon puanı harcadım ben şu ana kadar. Evet, gördüğünüz gibi sadece bin dört yüz puana ihtiyacım var ve buradan gelip Kaka'yı alacağım arkadaşlar.
Ee, ben görevleri fazla yapacağımı düşünmüyorum. Şöyle vuruş bölümüne gelelim. Sadece golleri halledeceğim. Ee, onun dışında divizyon maçı kazan falan var. Onları yapmayacağım. Sadece haftalık görevler, e, gol görevleri ve reklam tekliflerini izleyeceğim ve toplamda iki ay sonra e, C, e, özür dilerim, Kaka'yı da kadromuza katacağız arkadaşlar. Şöyle Samuel'i çıkarıyorum buradan ve buraya C C Okocha'mızı koyuyoruz. Evet, sprint hızı biraz düşük ama onun dışında Samuel'i yok ediyor. Zaten bir ikon oyuncusundan da bir temeli yok etmesi beklenirdi. Bu arada iki yüz dokuz kimya oldu Fenerbahçe takımımız. Şöyle çalıştır diyorum. Şöyle Osayi Samuel'e basıyorum. Bir coin ise seksen dört oluyor. Bir de on bin X P'lerden basıyorum. Ne oldu şimdi? seksen bin coin ise seksen beş oldu. Şunları da bassam ne olur? Şunu bas. iki yüz doksan bin hiç gerek yok. Şunları alıyorum. Şunu da ve o Samuel artı seksen bin X P verip Okocha'yı da seksen beş reytinge yükseltiyorum arkadaşlar. Okocha. Evet, Fenerbahçe takımımızda artık. Şöyle özelliklerine bakınca sprint hızı doksan iki, güç altmış dört bayağı düşükmüş, uzaktan şut doksan altı. Şöyle Fenerbahçe takımımıza geliyoruz. Ve yüz yedi gen oldu bu arada Fenerbahçe takımımız. Ee, Okocha'nın özelliklerine de bakalım yani. Şöyle top sürme boost'u doksan altı, uzaktan şut yüz sekiz, top sürme doksan yedi, orta açma doksan üç, uzun pas gibi özellikler arkadaşlar. Şurada da Fenerbahçe yazsa daha güzel olabilirdi ama e, Bolton efsanesiymiş yani. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. E, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.